Bu arada misafirimiz Şura Başkan da hoş gelmiş. Seferler getirmiş arkadaşımız da.
Evet, hoş geldin, sefalar getirdin.
Hazan yaprakları gibi düştün gönlümde, düştün gönlümde. Eriyen karlar misali eridin bende, eridin bende. Çağlayan bir ırmaktın, kurudun bende, yar yar kurudun bende. Çağlayan bir ırmaktın, kurudun bende, yar yar kurudun bende. Gönlümde bir dağ gibiydi yar senin sevdan, yar senin sevdan. Hayalim dünüm günümdün, her şeyim sendin yar yar, her şeyim sendin. Soysuz çıktın, zalim çıktın, vefasız çıktın yar yar, hayırsız çıktın. Bitmez denen bu sevdayı bitirdin bende, bitirdin bende. Bir yanlışa kapıldın, bittin bende, yar bittin bende. Bitmez denilen bu seni bitirdin bende, yar yar bitirdin bende. Bitmez denilen bu seni bitirdin bende, yar yar bitirdin bende.
Gönlümde bir dağ gibiydi yar senin sevdan, yar senin sevdan. Hayalin dünüm günümdün, her şeyim sendin yar yar, her şeyim sendin. Soysuz çıktın, zalim çıktın, vefasız çıktın yar yar, hayırsız çıktın. Ah etmiyorum artık yar sana, harcadın sen bu aşkı bir yalana. Seçtiğin yolda düştün, düştün dipsiz bir kuyuya. Artık var yalvar sen, yalvar Hudaya. Geri dönmen artık imkansız, sildim, sildim ben seni kitapsız. Aldın ne varsa bende, sadakam, sadakam kalsın bir ömür sende. İstemiyorum, istemiyorum artık, bittin, bittin yar, bittin bende, bittin bende.
Yar senin sevdan, hayalin dünüm günümdün, her şeyim sendin yar.
Ağzına yüreğine sağlık.
Eyvallah, teşekkürler abi. Bu da yine benim 5.
Gene evet, ha, tamam geldi şimdi.
klibimdi. Söz müzik Yavuz Çaçan. Evet, yine
Zaten senin yani şu an söylediklerin tamamı sen, sözü, müziği, her şey sana ait.
benim bütün şarkılarım, her şey bana, söz müzik her şey bana ait. Var daha çok var.
Evet. Evet sevgili seyirciler, Yavuz kardeşimin söylediği şarkıların tamamı sözü bestesi kendisine ait. Çok güzel eserleri var. Yani dinlemenizi tavsiye ediyorum sosyal medyada.
Yani mutfakta yok yok daha çok var.
Evet, evet, evet.
Yavaş yavaş sunacağız insanlara.
Sırasıyla.
Ama az önce söylediğim gibi yine tekrar ediyorum. Biz sanatçıların emeği duygularıdır. Bunları tekrar tekrar söylemek zorundayız. Facebook, Instagram üzerinde bütün sanatçı arkadaşlarımızı takip edelim, paylaşalım. Bizim duygularımızı sizlere ulaştırıyoruz. Sizin nacizane gönlünüzde de bir tıklama, bir like'a değer herhalde diyoruz bunları. Evet abim, tekrar sizden teşekkürler abim benim.
Sesine nefesine sağlık. Sevgili seyirciler,